Hepinize merhaba arkadaşlar. Taharet musluğunu değiştirirken kırdık içeride. Tamirci aradım. Tamirci bunu çıkarmaya beş yüz lira istedi. Yani neredeyse vazgeçiyordum. Gel yap diyecektim ama beş yüz lira şu parçayı çıkarmak için ve burası da küçük bir yer. Çok para. <laughs> Bu işin en kolay yöntemini göstereyim size. Hiç boş boşuna uğraşmayın bakın. Bir tane elinizde alyan olacak. Yani bunları çıkarmak için ters kılavuzlar var. beş yüz lira tamirciye para vermektense o ters kılavuzu da alabilirsiniz. Bakın bunu buraya taktık. Buradaki püf nokta düz tornavidayı araya sokup güzelce çakıyorsunuz. İçeri girsin. Bayağı uğraştım bu arada bunu çıkarmak için. Kestim vesaire ama yok. Asla çıkmıyor. Neyse bu şekilde taktınız. Bakın rahat bir şekilde çıkıyor. Ne oldu? beş yüz liramız cebimizde kaldı. Yeni musluğumuzu da takarız buraya. Easy mi? Easy tabii ki de. Bizi bilenler bilir. Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, buzdolabı tamir videoları paylaşıyoruz. bin üç yüz kadar video çektik. O videolar sizlerin çok işine yarayacaktır. Buradan da belirtiyorum. Hani senin de farkın var diyecekler olabilir. Esnafları kötülemiyorum ama hani size basan esnaflardan değilim. Ben esnaf değilim. Easy tabii ki.